Güzel ve Çirkin. Bir zamanlar zengin bir adam varmış. Üç kızıyla aynı evde yaşıyormuş. Kızlardan biri iyi kalpliymiş. Adı Güzel'miş. Tüm ev işlerini o yapıyormuş. Diğer ikisi bencil ve tembel kızlarmış. Adamın büyük bir gemisi varmış. Gemi limana gelecekmiş. Adam kaptandan para alacakmış. Güzel'e sana ne alayım diye sormuş. Güzel, sadece bir gül getir yeter baba demiş. Adam sonra diğer kızlarına sormuş. Bencil kızlar elmas, yüzük, bilezik, kolye istiyoruz demişler. Adam limana gitmiş. Gemisinin denizde battığını öğrenmiş. Adam beş parasız kalmış. Üzgün şekilde eve gidiyormuş. Yolda bir şato görmüş. Şatonun bahçesinde kırmızı güller varmış. Adam bir tane gül koparmış. Bu sırada bir kükreme duymuş. Kükreyen çok çirkin bir adammış. Aynı aslana benziyormuş. Zaten adı da Çirkinmiş. Çirkin, bahçemden nasıl gül koparırsın? Şimdi seni öldüreceğim demiş. Adam, gülü kızıma götürecektim diye cevap vermiş. Çirkin, seni bir şartla affederim. Kızlardan biri benimle yaşayacak demiş. Adam çaresiz kabul etmiş. Baba eve gitmiş. Olanları kızlarına anlatmış. Kötü kalpli kızlar oralı olmamışlar. Çirkinin yanına gitmemişler. Güzel ise üzülme babacığım, ben seni kurtarmak için giderim demiş. Bencil kızlar elbette Güzel gidecek, gülü isteyen oydu. Güzel cezasını çeksin demişler. Babaları Güzel'le birlikte yola düşmüş. Çirkin'in şatosuna gelmişler. Şato çok güzelmiş. Bahçesinde çeşit çeşit güller varmış. Odalar düzenliymiş. Kitaplar ve müzik aletleri varmış. Güzel bütün bunları beğenmiş. Sonra babası gitmiş. Güzel şatoda yalnız kalmış. Biraz sonra Çirkin gelmiş. Güzel ondan korkmuş. Ama Çirkin Güzel'e aşık olmuş. Günler geçmiş. Bir gün Güzel rüyasında babasını görmüş. Babası çok hastaymış. Güzel, babamı ziyarete gideceğim demiş.
Çirkin bir hafta sonra gel, yoksa ben ölürüm demiş. Güzel tamam diye yanıt vermiş. Kötü kalpli kızlar güzeli görünce kıskanmışlar. Güzeli bir hafta göndermeyelim, çirkin ölsün demişler. Güzele seni çok özledik, bir hafta bizimle kal demişler. Güzel onlara inanmış, kalmaya karar vermiş. Bir hafta doluyormuş. Güzel o gece rüyasında çirkini görmüş. Çirkin bahçede yatıyormuş, ölmek üzereymiş. Güzel uyanınca pişman olmuş. Ne kadar bencil davrandım demiş. Hemen çirkinin şatosuna gitmiş. Çirkin kötü haldeymiş. Güzel seni seviyorum demiş. Çirkin birden yakışıklı bir prens olmuş. Meğer onu bir cadı çirkin hale getirmiş. Düzelmesi için bir kız seni seviyorum demeliymiş. Güzel bunu dediği için eski haline dönmüş. Prens çok teşekkür ederim, beni kurtardın demiş. Güzel prense aşık olmuş. Prens ona evlilik teklifinde bulunmuş. Güzel kabul etmiş. Birlikte çok mutlu yaşamışlar. Masal da bitmiş.